Lale soğanları toprakla buluşuyor, Karaağaçlı üreticiler alternatif üretim modeliyle tanışıyor. Edirne İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün girişimiyle Karaağaç ilçesinde çiftçiye katma değeri yüksek alternatif üretim modeli sunuluyor. Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü işbirliğinde gerçekleştirilen çalışma kapsamında üreticiler lale soğanı ekimi yapmaya başladı.
Türk kültürünün önemli değerlerinden birisi olan lale bitkisi, yine bununla birlikte sümbül ve nergis gibi bitkilerin Edirne'de Kasım ayında havaların soğumasıyla birlikte biz bölgede üretimini yaygınlaştırmak amacıyla dikimlerini, soğanların dikimlerini gerçekleştirdik.
Acı biber üretimiyle bilinen ilçede katma değeri yüksek lale soğanı üretiminin de çiftçiler için kazançlı bir uğraş olması bekleniyor.
Özellikle Edirne'de, ilimizde Karaağaç bölgesinin toprağı lale tarımı için çok uygun. Bu alanlarda ticari üretiminin üreticilerimiz tarafından gerçekleştirilmesini arzu ediyoruz.
Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü Doçent Doktor Adnan Tülek, hedefin üretimi yaygınlaştırmak olduğunu belirtti.
Buradaki asıl amaç soğan üretimi. Yani lale bahçelerinin, üretim alanlarının gerek parakende gerek toptan üreticilerin ihtiyacını karşılamak anlamında soğan üretmek. Dolayısıyla burada dekara bakıldığında tabii yani sık bir dikim söz konusu. 60-70 bin civarında soğan dikimi söz konusu. Burada da biz tabii soğanlardan 1'e 2'ye şeklinde hani bir çoğalma göz önüne alındığında her yıl soğan miktarı da artmış olacak kümülatif olarak.
Lale soğanı üretim modelinin ardından Edirneli çiftçilerin sümbül, zambak ve nergis çiçeği gibi alternatif ürünlerle de tanıştırılması planlanıyor.